Merhaba dostum, nasılsın? Benim adım Ali. Bugün seninle beraber şekilleri öğreneceğiz. Ben tahtaya bir şekil çizeceğim ve sen de ne olduğunu tahmin edeceksin. Hazırsan kolay olanlardan başlayalım ve bugün üç tane şekil öğrenelim. Evet, şimdi ilk şeklimizi çiziyorum. İşte tahtaya bak, İlk şeklimiz orada. Bu şeklin ne olduğunu biliyor musun? Hadi biraz düşün bakalım. Ben sana ipucu vereyim. Bu şeklin köşeleri var hem de tam üç tane. Ayrıca şeklin adı üç köşesinden geliyor. Evet, bu şeklin adı üçgen. Sen de bundan sonra üç köşeli bir şey görürsen, bunun üçgen olduğunu unutma. Şimdi hazırsan ikinci şeklimizi çiziyorum. İşte tahtaya bak. Bu şeklin ne olduğunu biliyor musun? Hadi biraz düşün bakalım. İşte sana ipucu. Bu şeklin hiçbir köşesi yok ve D harfiyle başlıyor. İkinci harfi de A. Buldun mu? Evet, bu bir daire. Sen de bundan sonra köşesi olmayan bir şey görürsen, onun daire veya yuvarlak olduğunu unutma. Ve şimdi de son şeklimize geçelim. Hazırsan çiziyorum. İşte tahtaya bak. Son şeklimizi çizdim. Nedir bu şekil? Bunun adını biliyor musun? Hadi biraz düşün bakalım. Sana son ipucunu vereyim. Bu şeklin dört tane köşesi var. Hatta ilk harfini de söyleyeyim. K ile başlıyor. Bulabildin mi? Evet, doğru. Bu bir kare. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Bugün tam üç tane şekil öğrendik. Tebrik ederim. Neydi bu şekiller? Hadi tekrar hatırlayalım. Hepsini birden tahtaya çiziyorum. Birinci şeklimiz üçgendi. İkinci şeklimiz daire ve üçüncü şeklimiz de kare. Daha sonra yeni şekiller öğreneceğiz birlikte. Görüşmek üzere dostum.